Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle askılı bluzların üzerinize giyebileceğiniz tülbentten ceket yapacağız. Amacım sizlere overlok makinasında tülbent kenarının nasıl yapılacağını ve tansiyon ayarının nasıl olacağı hakkında bilgi vermek. Tülbent ceketi neden tercih ettim? Sıcak yaz aylarında hem hafif olması, askıların üzerine alabileceğim terletmeyen kumaş olmasından dolayı tercih ettim. Size ince gelirse iki kat olarak da kalıplarınızı kesebilirsiniz. Bel boyunu ve kol boyunu uzatabilir. Düz renk tülbentten ya da ince penyeden dikebilirsiniz. Ben tülbentten dikmeyi tercih ettim. Hem size fikir olur hem de tülbentin overlok makinasında hangi ayarlarda dikileceğini göstermek istedim arkadaşlar. Esnek olan bu kumaşın overlok makinasında dikerken tansiyon ayarlarının nasıl olacağını ayrıntılı olarak anlattım arkadaşlar. Umarım yararlı olur. İyi seyirler. 2 adet tülbentim var arkadaşlar. Bir de beğendiğim bir hırkamın kalıbını çıkaracağım. Kartona hırkamın ön bedenini yerleştiriyorum. Tüm etrafını iğneliyorum. Daha sonra etrafını sabunla çiziyorum. İğneleri çıkartıyorum ve iğne izlerini olduğu yerden çizemediğim yerleri sabunla tekrar çiziyorum. Birer santim dikiş payı vererek etrafından tekrar sabunla çiziyorum arkadaşlar. Aynı şekilde hırkamın arka kısmını da ikiye katlayarak karton kalıbıma iğneliyorum arkadaşlar. Kenarlarından sabunla gördüğünüz gibi çiziyorum. Birer santim dikiş payı vererek etrafından tekrar sabunla çiziyorum arkadaşlar. Çizimi düzeltmek için riga cetveli kullanabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, tülbentimizi önce yıkadım. Daha sonra ütüledim. Ütülerken kenarlarının çok düzgün ütülenmesine dikkat edelim. Tülbentimin tersi ortada kalacak şekilde ikiye katlıyorum. Çiçek desenlerinin aynı hizaya denk gelmesine dikkat edelim arkadaşlar. Çiçeklerimin desenlerinin aynı hizada olması benim için önemli. Çünkü çiçek desenimin hırkamın ön kısmına gelmesini istiyorum. Çiçek desenimizi görüldüğü gibi hizalayalım arkadaşlar. Kumaşımızın esnek yönünün kalıbımızın enine gelmesine dikkat edelim arkadaşlar. Kalıbı tülbentin üzerine yerleştiriyorum. İğneliyorum ve kenarlarından kesiyorum. Arka bedeninde arkadaşlar yine tülbentin yüzü bize bakacak şekilde ikiye katlayarak çiçeklerini hizalayarak kalıbımı yerleştiriyorum. Kenarlarından sabunla çiziyorum. Kalıbımı kaldırıyorum. Tülbentin kaymaması için iğneliyorum ve kenarlarından kesiyorum arkadaşlar. Arka bedeni iki parça olarak hazırlıyorum. Çiçeklerin ortaya gelmesini istediğimden arka bedeni iki parça olarak kesiyorum. Arta kalan iki parçayı tersi ortada kalacak şekilde seriyoruz arkadaşlar.
Kol kalıbını kesilen parçaya bu şekilde yerleştiriyoruz arkadaşlar. Kol uzunluğunu istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Çiçeklerin kol ucuna gelmesine dikkat edelim arkadaşlar. Kaymasın diye iğneleyelim ve bu şekilde keselim arkadaşlar. Kol oyuntumuzun ön kısmına gelecek olan yerine makasla çentik atıyoruz arkadaşlar. Bedene kol kalıbımızı yerleştirirken ön kısımların birbirine gelmesine dikkat edelim. Çentikli olan kısmı bedenimizin ön kısmına yerleştirelim arkadaşlar. Ön kalıbımız için ölçümüz ön yaka boyu 22 santim, omuzlar 12 santim, kol oyuntusu 23 santim, kol oyuntusundan bele kadar 22 santim arkadaşlar. Ön uzunluk yakadan sonra 32 santim, belimiz 20 santim arkadaşlar. Arka bedenimizin uzunluğu yaka oyuntusu 14 santim, omuzlar 12 santim,
kol oyuntusu 21 santim,
arka beden uzunluk 42 santim, kol oyuntusundan bele kadar 22 santim, kolumuzun kol oyuntusunun boyu 49 santim arkadaşlar. Arkadaşlar verdiğim ölçü 38 beden için uygun. Siz isterseniz kenarlarından birer santim büyüterek bedeni genişletebilirsiniz. Kumaş kenarlarından fazla pay bırakın arkadaşlar. Prova yaptıktan sonra dikebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde hiçbir sorun yaşamazsınız. Şimdi sıra overlok makinemizin tülbent için veya esnek kumaş için nasıl hazırlandığını birlikte göz atalım. İlk önce A yazılı iğneyi gördüğünüz gibi vidasından çevirerek çıkarıyoruz. Arkadaşlar bunu yapmanız şart değil. Ben bu şekilde iğneyi çıkardım. Takarken zorlandım. İğneyi üzerinde bırakarak ipliği kesebilirsiniz arkadaşlar. İğne sadece kumaşa batıp çıkacaktır, dikmeyecektir arkadaşlar.
Şimdi ayarlarını yapıyoruz.
Mavi ip tansiyon ayarı 3, yeşil ip iptal, turuncu ipimiz 4'te, sarı ipimiz tansiyon ayarı da 3'te arkadaşlar. Esnek kumaş dikeceğinizden makinenin bu kısmında gördüğünüz çıkıntıyı iterek R'ye getiriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ufak bir parça ile denememizi yaptıktan sonra dikişimize geçiyoruz arkadaşlar.
Daha sonra tersi bize bakacak şekilde kumaşımızı seriyoruz. Arka kısmın ortasını ve omuz kısımlarını bu şekilde birleştirerek iğneliyorum.
Arka bedeni birleştirip daha sonra omuzları birleştirerek overlok çekiyorum. Daha sonra tüm yaka çevresini ve ön kısmı gördüğünüz gibi overlokla dikiyoruz arkadaşlar. Ben sadece kumaşımın kenarlarını bu şekilde overlok çekerek bırakacağım. Gayet temiz ve güzel görünüyor. Siz isterseniz katlayıp tekrar katlayarak düz dikiş dikebilirsiniz arkadaşlar. Bedene kol kalıbımızı yerleştirirken ön kısımların birbirine gelmesine dikkat edelim. Çentikli olan kısmı bedenimizin ön kısmına yerleştirelim arkadaşlar.
Sağ ve sol kol parçamızı görüldüğü gibi tersi bize bakacak şekilde birleştiriyoruz. Daha sonra dikiyoruz.
Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Daha sonra kol kenarlarını da aynı şekilde birleştirmeden overlockla dikiyoruz arkadaşlar. Sağ kol ve sol kol ucunu bu şekilde overlock geçiyoruz. Şimdi kol kenarından başlayarak bedenimizi belimize kadar dikiyoruz arkadaşlar. Daha sonra etek ucunda overlock çekiyoruz arkadaşlar. 2 adet 3 santim eninde 20 santim uzunluğunda şerit kesiyorum ve kenarından dikip gördüğünüz gibi ters çeviriyorum arkadaşlar. İki yaka ucuna iğne ile dikerek birleştiriyorum. Siz isterseniz dikiş makinesinde de dikebilirsiniz. Daha sonra fiyonk yaparak bağlıyorum arkadaşlar. Kenarlarında kalan overlok iplerimizi tığ ile bu şekilde overlok dikişlerinin içerisinden geçirerek düzgün görünmesini sağlıyoruz arkadaşlar. Böylelikle temiz bir görüntü elde ediyoruz. Hem dikişimizin atmasını engelliyoruz hem de temiz bir görüntü elde ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, hırkanın dikiş aşaması bitti. Biraz süslemek istiyorum. Elimde olan desenli şeridimden yuvarlak parçaları kesiyorum.
Daha sonra gri renkte simli çiçek desenli motiflerim vardı. Bunun bazılarının ortasındaki çiçeği çıkardım. Bazılarını tek kullandım arkadaşlar. Ve bunları hırkamın çeşitli yerlerine yerleştirdim. Gördüğünüz gibi. Kollara ve etek ucuna yuvarlak şeridimden çıkarmış olduğum parçaları yerleştirdim. Ceketimizin arkasına da aynı şekilde motifleri yerleştiriyorum. Daha sonra bunları görmüş olduğunuz simli iple kenarlarından dikiyorum. İsterseniz dikiş makinesiyle de kenarlarından dikebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, sizin için de beğendiğiniz ve güzel bir fikir oluşturan video olmuştur. Böylece hem overlok makinasının esnek kumaşta nasıl kullanılacağının bilgisini verdim. Umarım yararlı olmuştur. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.